Ne haber? Senin de uykun var mı? O da geliyor. Gel gel. yüz otuz kilometre yolumuz var, gel. Şimdi Ank- arkadaşlar Ankara'ya gideceğiz. Sabah saat altıyı birkaç geçiyor. Video işinden başlayayım dedim. Yeni bir Ankara macerası için hazırsan hadi gidelim. Bugün bir arkadaşla gidiyorum. Tek başıma gitmiyorum. O arkadaşım burada. O da hazır. Ve gidiyoruz. Altındaki bisiklet tanıdık gelmiş olabilir. Bu sefer o sürüyor. Saat tam kaç? Bak saat.
altı on geçiyor.
altıyı on geçiyormuş arkadaşlar. altıyı on geçe Ankara maceramız başladı. Umut'la beraber. Hava da on dereceymiş. Şu an kırkıncı kilometredeyiz. Uykum açıldı. Biraz daha iyiyim. Umut da gayet iyi gidiyor. Şimdi şu ilerideki yokuşu çıkınca orada biraz mola vereceğiz. Yanımıza aldığımız cevizli sucukları yiyeceğiz. Su takviyesi yapabiliriz. Bardağın teki azaldı. Onun dışında iyiyim ya biraz. Çok affedersin de götüm ağrıyor. Şurada oturmaktan. Fuat'la şarjı bitti bir de. Onu değiştireceğim. Sadece şu yokuşu çıkmayı bekliyoruz şu an. Aslan parçası gayet iyi gidiyor. Yol bilgisayarım yok. Yoruldum. <laughs> Size video çekeyim dedim, yoruldum şu an. Yokuşu çıkarken aslında gösterecektim de. Eski kondisyonumda olmadığım için. Aga be. Hayat yoruyor beni. Başka şeylere zaman ayıracağım diye spor yapamıyorum. Ama bak, yokuşu çıkmaya engel değil. Hadi bakalım dışarı. Dışarı çıkalım yokuş. Oh, viteslerle oynamam lazım. O yüzden size bir sağ bir sol yapıyorum. Kollar. Yokuşun sonuna geldik. Şu ileride ufak bir tabela var. Şimdi seni oraya ışınlıyorum. Işınlandık arkadaşlar. Tabelaya geldik. Şimdi burada ilk molamızı vereceğim. Bugün yol bilgisayarım yok. Pil bitmiş. Uzun süredir kullanmadığım için kendi kendine. Arkadaşlar toplamda kırk bir kilometre olmuş. Tam iki saat yirmi ortalamayla gelmişiz. iki saatte kırk bir kilometre gelmişiz. Umut da geldi. Burada biraz dinlenip mola vereceğiz. Bir Instagram'a hikaye yollayayım. Bayağıdır hiçbir şey paylaşmadım. Yani yola çıktığımdan beri. Sonra devam edeceğiz. on numara bir yiyecek. Yemeğinizi yedikten sonra önceki hayvanlar gibi çöpünüzü şöyle dışarıya atmayın arkadaşlar. Bu benim çöpüm. Bunu şimdi çantama koyuyorum. Bu gittiğim yerdeki bir çöpe atıyorum. Şimdi su takviyesi yapacağım. Ama düşme lan. Şimdi şunun içindeki suyu tüketelim.
Şimdi e, şundakini buna dolduracağım. Bunu da buraya empoze edeceğim. Ondan sonra yolda ikisini tüketeceğim. Zaten bunlar bitene kadar Baykuş'a gelmiş oluruz. Evet millet, hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Yola devam. Geldik arkadaşlar. Şimdi buradan geri döneceğiz. Ankara'ya geldik. Dermişim, böyle soğuk bir espri yapmak isterdim ama şu an yorgunum, hiç gerek yok. Sadece Ankara sınırına girmişiz. Yol devam ediyor. Ekinler baş vermeye başlamış yavaştan. Oh. Yok, hiç selam sabah yok, direkt geçiyor gidiyor. Böyle hayırsız işte. Ben de oraya geçeceğim bak. Adam girdi ya. Yorgun ama bir yandan dans edesim var. Of of of. Umut'a baktım da. Şu dağların arasından şimdi yokuş çıkacağız, tamam. Çıkacağız yani. Layım ya, sen ver. Şu an burası da bayağı yüksek ya. Oh. Geçen sene Nisan Ramazan'dan önce gelmiştim. Geldiğimde şu dağların üstü hep karlıydı. Bu sene biraz daha farklı. Bir de keyfim yerinde ya. Sevdiğim bir şey yapınca cidden hani böyle şu an enerji patlaması yaşıyorum. Neyse bu kadar boş yeter. Biraz daha pedal çevirelim. Umut'a bakayım, Umut da arkada geliyor. Yokuşta görüşürüz. Asıl mevzu buradan sonra patlıyor. Şimdi Kırıkkale dönüşü var. Ondan sonra dediğim sana yalancı yokuş var ya. Evet. O var. Şu an Baykuş Boğazı'na çıkıyoruz. En zor yokuşlardan biri. Bir tane de ileride var, sonra bitiyor. Şu an en zor yokuşlardan birine tırmanıyorum. Baykuş Boğazı geçidi. bin yüz kırk rakım. Baykuş Boğazı'na geldik arkadaşlar. Şimdi biraz mola vereceğiz. Bu yokuş da bitti. Son iki tane zor yokuş kaldı. Biri Tekebeli. Umut orayı biliyor da. Ondan sonra Pursakların yokuşu var. Umut'un ondan <laughs> haberi yok. Ve yokuş çıktıktan sonra ikinci molayı verdik. Yine geçen seneki gibi ikinci molayı burada bu suyun yanında verdik. Şimdi tazeleyeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Muz ve cevizli sucuk yiyeceğiz. Ondan sonra yine tekrar devam edeceğiz. Asıl ben kendimi iyi hissediyorum şu an. Yani çok bir şey yok. Umut'a sorayım. Umut'cum nasıl hissediyorsun? Bayağı forma falan ya. Çok hissediyorum şu an. <laughs> Yokuş biraz Umut'un zorladı. Ama çıktı geldi o da. Ankara'ya ben altmış küsur kilometre kaldı. Önümüzdeki yolları kat etmeye gidiyoruz. Yok.
Tamam da söyleyemiyorum. Şarkı New York çalışıyor ama devam yok. Şarjı mı bitirdi kulaklığı?
Sen New York deyince aklıma geldi gözeyip ya.
Kadın çok güzel New York diyor. New York ama bizim hayatlar Çankırı. Hayaller New York, hayatlar Çankırı. Lanet olsun. Umut şu an yokuşla aşk yaşıyor. <laughs> Ne olur? <laughs> O yüzden onu çekmiyorum. Akyurt'a geldik. Ankara'nın metropol, yıldız parlayan gelecek vadeden şehrine geldik. Tabii ki de Ankara. Ve Ankara'ya geldik. İşte tabela bildiğiniz üzere ki bildiğiniz üzere dedim de bir şey demeyecektim yani, öylesin bir an çıktı ağzımda. Umut'un ufak bir sıkıntısı çıktı. O yüzden onunla ileride görüşeceğiz. Size bir tabelayı göstereyim dedim. Tekrar Akyurt'a geçtim. yüz beş kilometre oldu. Hemen hemen otuz kilometre gibi bir şey kaldı. Onu da halledeceğiz. Ankara trafiği zorlu. Arkadaşlar ben trafikte nerede son bir yokuş kaldı. Sonra on kilometre pürüzsüz bir iniş var. Ve belli olmasa da bu son yokuş arkadaşlar. Hadi canını okuyalım. Ben fırsatlarımın üstüne çıktım. Ee, buradan şu akan trafikte yaklaşık on kilometre herhangi bir sorun sıkıntı yaşatmışsın diye. Tamam, arka jant diyor. İnerken en az sıkıntı yaşamak istiyorum. Frenler değil. Tamam, bunun kontrolünü yaptım. Çünkü akan trafikte başıma en ufak bir şey gelsin istemiyorum. Bu adrenalin var ya, bana bir ay yeter. Çok güzel olacak. Şimdiden kalp atışları hızlanmaya başladı. Yoruldum da ya. Ama azıcık. Biraz muhteşem geçeceğim. Hadi geçiyorum. Geldik arkadaşlar. Yola çıktıysak bu yolu bitiririz. Bu ne ya? Vallahi <laughs> içimden geldi de. Oğlum bu ara niye böyle kekolaştım ben ya? <laughs> Neyse geldik arkadaşlar. Balık bunu ya dışarıdan çekin lan.
Ben niye biterken anladı
Sizi de çekiyorum da konuşacaktım o yüzden şimdi. Sanka sonrasını çekemedim. Gittik. Lastik patladı. Ben ani fren yapınca arkadaki arkadaşım Umut benim rubleme girdi. Ruble arkadaki vites. Ondan sonra lastiği yapmaya beceremedik. İki taraflı yarılmış, yılan ısırığı olmuş. Ondan sonra Anıtkabir'e girdik. Anıtkabir'e de girerken GoPro'yu aldılar. GoPro'yu alınca telefonda da bir şey, birkaç fotoğraf çekindik. Şu gördüğünüz fotoğrafları. Ee, şey aldık, bilet aldık, lastik aldık ayrıca Decathlon'dan. O lastiği bisiklete taktık. Bisikletler aşağıda duruyor. Gün böyle bitti. Güzel bir günde, hala enerjiyiz ikimiz de. yüz otuz kilometre sürdük ama gayet keyfimiz yerinde. E, bisikletleri bu şekilde yükledik. Şimdi geri dönüşe geçiyoruz. İki de lastik var. Saat gece iki. Çankırı'ya geri geldik. Başladığımız yerde bitti. Gidince girebilirsem banyoya gireceğim. Giremezsem yatağa serileceğim büyük ihtimalle. Çünkü otobüste az da olsa uyumuşum. Bitti. Bu kadar.
Güzel bir gündü. Bu adrenalin bana bir ay yeter. Ondan sonra başka bir macera. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.